Ya alalım mikrofonu. Evet Can. Alalım mikrofonu.
Şimdi çok çok bu konuyla ilgili konuşamayacağım ama size
Paris'te neden bulundunuz? Bir oradan girerseniz şu an tamam.
yok yani ailemle beraberdim. İstanbul'a geldim. Zaten planlı bir programım vardı. Çok bu konuyla ilgili bir şey konuşamayacağım. Ben sizleri kırmamak için.
Mutlu musunuz hocam? Yuvaya dönmekten mutlu musunuz?
Sizleri kırmamak için burada bir size selam vereyim dedim. Size güzel dileklerimi ileteyim.
Teşekkürler hocam. Hayırlı olsun diyoruz.
Efendim daha önce de bir demecinizde şey demiştiniz. Olursa Fenerbahçe'de kendimi değil ama Galatasaray'da kendimi görüyorum demiştiniz.
İnşallah daha tabii ki
Bugün de o gerçekleşme durumu büyük ihtimalle.
şunu söyleyeyim, tamam hepimiz ayrı konuşmazsak daha iyi olur. Ben şu anda sonlanmış bir şey yok tabii ki. O yüzden çok fazla bu konuyla ilgili konuşmayacağım.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ
Görüşürüz, sağ olun.
Sağ olun hocam.
olun hocam.
Hocam bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii.
Pardon hocam. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Allah utandırmasın.
İdmanlıyız burada.
Transfer sezonu da açıldı. Yoğun geçecek bizim için.
Evet. Size iş düşüyor.
Şeyden al abi, İGA'dan.
Hocam öyle tamam. Düz devam edelim. Tam polis karşıladı.
Ver.
Tamam. Gel. Şu pasaport var ya arkada.
Buradan galiba.
Teşekkürler.